Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Bir tık heyecanlıyım. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle ben bu videoyu atmayı başarmışımdır. Normalde DLive'de yayınlar yapıyorum. Takipçilerin isteği üzerine YouTube kanalı açmaya karar verdim. Öyle online oyunlar falan oynuyoruz. İşte PUBG'dir, LoL'dür, GTA 5'tir. Bu tarz oyunları oynuyoruz. Bu da ilk YouTube videom. Bir tık amatör. Bayağı bir amatör olacak. İlk videonun günü olmaz deyip başlayalım bakalım. Umarım başarabilirim. Keyifli seyirler diliyorum. İnşallah beğenirsiniz videoyu.
5 minutes later.
Pochinki'ye atlayalım bakalım. One Man Squad girelim. Klasik YouTuber şeysi bu. One Man Squad girelim bakalım. Umarım başarılı oluruz. DLive linkimi ben aşağı falan bırakacağım. DLive yayınlarına gelirsiniz. Orada takipçilerimizle rank falan kasıyoruz. İşte custom falan yapıyoruz. Odalar falan kuruyoruz. Şeyler yapıyoruz yani öyle kendi çapımızda biz de buralarda var olmaya çalışıyoruz yani. Bakalım, umarım başarılı oluruz burada da. İlk video nasıl olacak onu da hiç bilmiyorum. Hiçbir deneyimim yok yani video çekmekle. Yayında gene bir çok şeyler biliyorum ama burada çok bir başarılı değilim. Bu arada Pochinki'ye de bayağı uzakmış ya. Keşke atlamasa mıydık Pochinki. Bence okula gidelim ya biz. Hazır ilk YouTube videosu. Geç kaldık ama sıkıntı yok. Bir okula gidelim bakalım.
A few minutes later.
Hemen silah bulalım. Klasik silah bulamam olayını ben de yaşıyorum. Tabii onlar şu an beni gördü direkt. Beni basacaklar. Sakin olalım. Tek tek yakalarsam bunları bitiririm de iki takımı 4 kişi bitirebilecek mermi bile bulamadım da. Bakalım. Evet. Şu an burada. Evet, birini gördüm.
FBI, open up!
Evet, bir kişi kaldı. Acil mermi bulmam lazım. Çok güzel bitirdim adamları. Diğer arkadaşları nerede bunun? Evet, burada. Vallahi gençler bence güzel oldu. İlk YouTube'umuzda, evet, ilk yayınımızda, ilk YouTube videomuzda. Bu arada adam geliyor. Bunu da temizlemeyi başarırsak çok iyi olacak. Nerede acaba arkadaşım? O bunlardan ayrı takılmış büyük ihtimalle. Bomba atıyor. İki kişiler bu arada. Mermim de çok az. Tamam, birini gördük. Tamam, diğerini de temizledik. Ya. Bir tık ses kasmada sıkıntı yaşıyorum ama en azından bir ekibi bitirdik. Canımızı basalım. Bir tık korktum şu an. <laughs> Ya pustu ya, %100 pustu. Şimdi normalde video olmasa direkt çıkarım da buradan sağ salim çıkmayı hedefliyorum. Ya dediğim gibi işte, evet. Klasik ya bu pusma olayını anlamıyorum ben ya. Şu oyunu bu kadar pusarak neden oynuyorlar anlamış değilim. Yani ölseydim burada çok üzülürdüm yani şu an. Vallahi çok üzülürdüm. AK'nin gücü bu arada. Tamam, gidelim artık. Bence tam bir YouTuber başlangıcı oldu yani, değil mi gençler? YouTuber başlangıcını yaptık bence. Şimdi bir araba bulalım. Şöyle bir dörde takalım. Acaba oraya biri mi geldi? Buradan bir ponçiki yapalım bakalım.
Pochinki'ye gidelim bakalım. Eğer sizler de oynamak istiyorsanız gençler, eklersiniz beni. Yayınlara falan gelin. Discord adresimiz falan var zaten. Discord'a falan gelin, orada oynarız yani. KDA'nız olsun, liginiz olsun hiç önemli değil. Maksat sohbet, muhabbet yani. Benim için önemli olan o. Gerisi boş yani.
5 minutes later.
Ben aslında yanlış yapıyorum hiç. Bir tarafı kontrol etmeden drop'a giriyorum. Şu an ölürsem yani bu benim kendi hatam olur. One man squad girdiğimiz için M249 çok iyi olur. Bu drop'a da gelen olacağını sanmıyorum ya. Alanın tam ucunda ama cam basalım buradan. Neden içmiyorsun enerjini? Allah. Devam edelim ya. Hiç zaman kaybetmeyelim. Okul haricinde hiç olay çıkmadı. Bu farm taraflarında olaylar var ama hep oraya rezon atıyor. Evet, araba var. Önümüzden gidiyor. Durmuyorlar da. Niye durmuyorlar? Hop durdular, durdular. Gel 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 gel. Bir baygın yaptık. İki baygın yaptık orada. Çok iyi. Şu an mesela panik oldular. Kanka beni kaldır, adam orada falan fıstık falan muhabbet. Hemen bombamızı atalım. Bir kişi kaldı sanırsam ama heyecan da var ya. Var var. Öldü, şu an 3 kişi kaldılar. Şarjör değiştirmeye de korkuyorum ama inşallah değiştirirsin ya. Biraz seri değiştir.
Nerede lan bu? Ha, gördüm gördüm gördüm. Yer değiştirmişler. Taşın orada. Soldan rushlıyor. Bir kaldı. Nasıl ya? İki baygın oldu. Bir bomba daha atalım. Şu an arkadaşını kaldırıyor. Aslında basmam vakti geldi ya, bir basalım. Bittiler. Evet gençler, gördüğünüz gibi iki ekibi bitirdik. Bu oyunda her zaman doğru konum almak çok önemlidir. Yani doğru konum alırsanız alamayacağınız hiç kimse yoktur. Gördüğünüz gibi 1v4 gene aldık. Her zaman bir baygın yapmanız gerekiyor. Bence çok güzel bir başlangıç oldu ilk video için. Hiç bu kadarını tahmin etmiyordum. Vallahi abonenizi alırım, abone olmanızı alırım. Bir de bir beğeni alırım yani. İlk video bence mükemmel oldu. Şöyle bir loot yapalım bakalım ne varmış. AK var. M4 mi alsam acaba? AK. M4'e geçelim. En azından 6x kullanırız. Şunu alalım. Alalım inşallah loot yaparken saçma bir şekilde ölmem. M4 var. Tamam. Bu arada o drop'u ben çözmeseydim büyük ihtimalle ölmüştüm. Bombamız yok mu ya? Bu kötü oldu. Şunu biraz bir kullanalım. Bomba önemli. Bomba alamadık. Neyse devam edelim. M249'da almamın sebebi de buydu. Yani 4 kişiye karşı durmadan sıkabilmekti. Mesela orada yaptıkları hata beni gördüklerinde kaçmaları oldu. Taramadılar. Tarasalar zaten büyük ihtimal alabilirlerdi. Pochinki taraflarında olay var. Bir Pochinki'ye gidelim bakalım.
A few minutes later.
Drop sandım onu.
Evet, adam var. Ah, acele ettik ya işte. Bu tek sorunum bu benim. Biraz bir tık acele etmek. Yerimizi belli ettik. Hemen bir yer değiştirelim. Tek başınaydı ama. Hayır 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 hayır. Eğer düzgün bir konum alamazsam büyük ihtimalle öleceğim. İnşallah şu an geri gelmezler. Hayır hayır hayır. Hayır. Bir baygın yaptık. Tamam. Şunları bitirelim hemen. Çok seri cam basmam lazım. Geliyorlar çünkü yukarıdan. Şu an araba nereden geliyor? Çok kötü yerde kaldım ya. Yukarıda da adam var. Yerim şu an çok aşırı kötü ya. Bir saniye. Şunu indirebilirsem çok mükemmel olacak. Çok güzel yedi benden aslında ama dediler orayı. Yapma ya. Üf, açım çok kötüydü ya. Alırdım, çok kötülerdi. Sağlık olsun, en azından ilk oyunda birazcık da olsa güzel oynadım. Bu düşünüyorum yani. Yok, normalde ikisini de çok rahat alırdım. İki kişiyi bayıltmıştım. O diğer ikisini de alırdım. Zaten diğeri çok yemişti benden bayağı hasar. Soldaki ne açık vermeseydim büyük ihtimalle o ikiyi bile temizlerdim. Büyük ihtimalle değil, kesin temizlerdim. Çünkü yerim bir tık daha iyi olsa daha iyi olabilirdi. Neyse, sağlık olsun. Umarım beğenmişsinizdir ilk videomu. Birinci olamadık ama sağlık olsun. En azından iyi oynadık. DLive kanalımın linkini de ben bırakacağım aşağıya. Takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenebilirsiniz. Abone de olun. O kadar gençler.